Merhaba, Pozitif Yaşam kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sabahlarınızı daha keyifli, enerjik ve motive geçirmenizi sağlayacak 7 güçlü alışkanlığı sizinle paylaşacağım. Hepimizin hayatında stres, koşuşturmalar ve bitmeyen sorumluluklar var. Çoğu zaman sabah uyanır uyanmaz günün yüklerini sırtımızda hissediyoruz. Ama unutmayın, günümüzün nasıl geçeceğine dair en önemli kararlar uyandıktan sonraki ilk saatimizde saklı. Sabahlarımızı nasıl şekillendirirsek tüm günün enerjisini o oranda yükseltebiliriz. Bu videoda sizlere güne daha pozitif, daha mutlu ve daha üretken başlamak için yapabileceğiniz 7 basit ama etkili alışkanlıktan bahsedeceğim. Sabaha iyi başladığınızda bütün gününüzü etkileyen o güzel ruh haline kavuşmanız çok daha kolay olacak. Hadi şimdi bu adımları birlikte inceleyelim ve güne gülümseyerek başlayalım. Güne teşekkürle başlamak. Sabah uyandığınızda ilk iş, sahip olduğunuz şeyler için şükretmeyi deneyin. Gözlerinizi açar açmaz birkaç saniye boyunca içinizden "Bugün yeni bir güne uyandım, sağlıklıyım, ailem ve sevdiklerim yanımda" gibi düşüncelerle kendinizi motive edin. Bu aslında çok basit görünebilir ama zihninizin pozitif bir frekansa geçmesi için çok güçlü bir anahtardır. Teşekkür etmeyi bir refleks haline getirdiğinizde zamanla en ufak detayların bile değerini fark etmeye başlarsınız. Sağlam bir çatı altında uyuyor olmak, içecek temiz su bulmak veya yeni bir fırsatla güne başlamak. Bütün bunlar mutluluk hissini besleyen küçük ama etkili faktörlerdir. Şükretmek aynı zamanda stresle baş etmeyi de kolaylaştırır. Bu duyguyla uyandığınızda gün içinde karşılaşacağınız problemler size daha ufak ve çözülebilir görünecektir. Güne minnet duygusuyla başlamak, hayata, sevdiklerinize ve hatta kendinize karşı daha sevecen ve anlayışlı olmanızı sağlar. Doğru nefes alma teknikleri. Birçoğumuz sabah kalkar kalkmaz sosyal medyayı kontrol ediyor, mailleri ya da mesajları gözden geçiriyoruz. Ancak sizden ricam, telefonunuza uzanmadan önce birkaç dakikanızı ayırıp derin nefes alma egzersizleri yapmanız. Sabahın erken saatlerinde ciğerlerinize dolan o taze havayı hissedin. Burnunuzdan yavaş ve derin bir nefes alıp ağzınızdan yine yavaşça bırakın. Bu hareketi 3-5 dakika boyunca tekrarlayarak zihninizi sakinleştirebilir, kaygı seviyenizi azaltabilirsiniz. Bilimsel araştırmalar, düzenli yapılan nefes egzersizlerinin beyni daha verimli çalıştırdığını, stres hormonlarını azalttığını ve enerji seviyesini yükselttiğini gösteriyor. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte nefesinizin farkına varmak, size yeni bir günün kapısını huzurla aralatır.
Bu huzur duygusu kahvaltı yaparken bile size eşlik edecektir. Tek yapmanız gereken sadece birkaç dakika boyunca dünyayı durdurmak ve kendi bedeninizin sesine kulak vermek. Yataktan hemen kalkmayın, zihninizi hazırlayın. Birçok insan sabah alarmla uyanır uyanmaz yataktan fırlar ve kendilerini günün yoğunluğuna kaptırırlar. Oysaki vücudunuzu ani geçişlere zorlamamak hem fiziksel hem de zihinsel olarak kendinize verebileceğiniz en iyi hediyelerden biridir. Alarmla uyandıktan sonra gözlerinizi kapatarak 2-3 dakika boyunca hayalini kurduğunuz en ideal sabahı düşünün. Nefesinizin ritmini yavaşça takip edin. Kendinizi sanki bir bulutun üzerinde huzurla süzülüyormuş gibi hayal edin. Bu kısa meditasyon süreci gün boyunca daha kontrollü ve sakin hissetmenizi sağlar. Ayrıca kendinize bugün neler yapacağım, hangi konularda ilerleme kaydedeceğim, hangi insanlarla görüşüp güzel vakit geçireceğim gibi pozitif sorular sorarak zihninizi şekillendirebilirsiniz. Bu yöntem sabahları bedenen ve ruhen güne hazırlanmanız için harika bir adımdır. Hareket edin, 5 dakikalık esneme veya egzersiz. Sadece 5 dakikalık bir hareket bile tüm enerji seviyenizi değiştirebilir. İnanın bana. Özellikle sabah uyandığınızda vücudunuzda hafif bir tutukluk hissediyorsanız kısa bir esneme rutini harikalar yaratacaktır. Boyun, omuzlar, sırt ve bacaklarınızı nazikçe esnetin. Kendinize uygun basit bir yoga rutini de tercih edebilirsiniz. Mesela güneşe selam pozu sabahları enerjinizi yükseltmek için mükemmel bir başlangıçtır. Eğer biraz daha dinamik bir başlangıç istiyorsanız, odanızda ip atlama ya da hafif tempolu bir yürüyüş deneyebilirsiniz. Hemen dışarı çıkma şansınız varsa, temiz havada yapacağınız kısa bir yürüyüş veya yavaş tempo koşu sizi bütün gün daha canlı ve zinde hissettirecektir. Bu hareketler kan dolaşımınızı hızlandırırken aynı zamanda mutluluk hormonu olarak bilinen endorfinlerin salgılanmasını tetikler. Böylece güne pozitif bir fiziksel ve zihinsel enerjiyle başlamış olursunuz. Bir bardak su için. Biliyorum sabah kalkar kalkmaz kahve ya da çay içmek çoğumuzun en sevdiği anlardan biri. Ancak vücudumuz uzun bir uykunun ardından suya ciddi anlamda ihtiyaç duyar. Uyku sırasında terleme, nefes alıp verme ve vücudun metabolik faaliyetleri nedeniyle kaybettiğimiz suyu geri kazanmak için güne başlarken ilk iş bir bardak su içmeyi ihmal etmeyin.
Hatta içerisine bir dilim limon ekleyerek hem bağışıklık sisteminizi destekleyebilir hem de sindirim sisteminizi çalıştırabilirsiniz. Bu basit alışkanlık sabah şişkinlik hissini azaltır, cildinizin daha parlak görünmesine yardımcı olur ve güne daha enerjik başlamanızı sağlar. Suyunuzu içtikten bir süre sonra keyifle kahvenizi yudumlayın. Ama vücudunuza önce hak ettiği o temel sıvı desteğini mutlaka verin. Telefonu bir kenara bırakın. Dijital dünyayla iç içe yaşadığımız bir gerçek, ancak güne başlarken telefon bildirimleriyle boğuşmak çoğu zaman zihnimizde gereksiz bir kalabalık yaratır. Sosyal medya akışına, mail kutusu veya mesajlara gömülmek, sabahın o değerli enerjisini dağıtır ve dikkatimizi başka yönlere kaydırır. Bunun yerine kendinizle baş başa kalıp düşünmeye, müzik dinleyip sakinleşmeye veya bir iki sayfa kitap okumaya zaman ayırabilirsiniz. Belki de sabah kahvenizi veya çayınızı sessizlik içerisinde yudumlamak size tüm günün yorgunluğuna karşı güçlü bir zemin hazırlar. Unutmayın, günün ilk saatini kendimize ayırabilmek, zihinsel sağlığımız için küçük ama çok değerli bir yatırımdır. Güne hedefler belirleyerek başlayın ve geldik son maddeye. Günü planlamak ve net hedeflerle başlamak, motivasyonunuzu zirvede tutmanın harika bir yolu. Zihninizde veya bir defterde bugün neleri başarmak istediğinize dair kısa bir liste oluşturun. Bu listesini büyük projeler veya küçük işler şeklinde ayırabilir, önceliklerinizi belirleyerek güne adım adım ilerleyebilirsiniz. Örneğin, bugün yarım kalan raporumu tamamlayacağım, 20 dakika egzersiz yapacağım, akşam yemeğinde sağlıklı bir tarif deneyeceğim gibi net maddeler ekleyebilirsiniz. Bu sayede gün sonunda o minik başarılarınızı kutlamak, özgüveninizi yükseltecek ve sizi daha tutkulu biri haline getirecektir. Kendinize küçük ya da büyük hedefler koymaktan çekinmeyin. Zira her hedef sizi bir sonraki adıma daha emin bir şekilde taşır. İşte bu kadar. Sabah rutininize bu 7 basit alışkanlığı ekleyerek gününüzü daha enerjik, daha keyifli ve daha verimli hale getirebilirsiniz. Unutmayın, pozitif bir hayat pozitif bir başlangıçla başlar. Her sabah attığımız küçük adımlar uzun vadede büyük değişimler yaratır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca sizin de sabahlarınıza renk katan farklı rutinleriniz varsa mutlaka yorumlarda paylaşın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Daima pozitif kalın ve kendinize iyi bakın.